Evet, şu anda Palandöken Kayak Merkezi'ndeyiz. Biraz sonra Ejder Tepesi'ne doğru tırmanışa geçeceğiz. Bu güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum. Ejder Tepesi'ne doğru teleferikle yolculuğumuz başladı. Buyurun birlikte gezmeye.
Bugün hava Erzurum aman aman. Bugün hava Erzurum aman aman. Bu havayı seviyorum, tutmayın dayanamam. Bu havayı seviyorum, oynaram dayanamam. Bir çay getir kıtlama, evi dur içim patlama. Bir çay getir.
Uzun bir yolculuktan sonra nihayet Ejder Tepesi'ne geldik. Ejder Tepesi Erzurum merkezden hayli yüksek. iki bin dokuz yüz denizden yüksekliği iki bin dokuz yüz rakım. Burada bir kahve içecek bir mekan var. Oraya kendimizi attık. Şu an dinlenme halindeyiz. Ejder Tepesi'nden Erzurum'a doğru artık inişe geçtik. İnanılmaz güzel görüntüler vardı.
Bugün hava can döner aman aman.